Her şeyin başladığı online uygulaması. Şimdi onun beyninde bir sır ve de güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil Aykut Ten. Artık onu gördüğünüzde tespit bekleyin. Birdenbire bir kılığa girecek o bilin. Şirin tuhaf kadın satıcı her kılığa girer Aykut Ten. Aykut Ten. Tüm gücü beraberinde. Mizahın elmas hali evrende. Hiç durmaz uygulaması lisede. Bütün bunları yapabilen kim sizce? Aykut Ten. Aykut Ten.